Olarak yaptığınız e, bir araştırma, e, sorduğunuz sorular işte bugün seçim olsa beğeni e, soruları var. E, isterseniz hemen e, başlayalım. E, bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz diye bir sorunuz var. Kararsızlar dağıtıl, e, dağıtılmadan ben şöyle bir ayağa kalkayım göstereyim e, izleyicilerimize. E, bu pazar seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz? Kararsızlar dağıtılmadan işte Nisan, Mayıs, Haziran, en sonunda Temmuz e, sonuçlarını e, görüyorsunuz. Bir de on yıllık e, ortalama sanırım bu. E, Temmuz sonucu e, kararsızlar dağıtılmadan on sekiz nokta bir AK Parti'ye oy veririm diyor. yirmi üç nokta beşte yirmi üç buçukta C H P'ye oy veririm e, diyor. E, bana şaşırtıcı geldi. Diğer dağıtılık, dağıtılmış halini de bir görelim o zaman. Peki onu da görelim.
Bakın önemli yalnız.
Evet. Şimdi kararsızlar dağıtılmış hali de e, AK Parti Temmuz ayında yirmi altı nokta bir. Ben ciddi bir düşüş olduğunu gördüm. E, yorumlamasını isteyeceğim Özer Bey'den. C H P'nin de otuz üç nokta sekiz görünüyor. Arada e, yedi puanlık falan bir e, fark var. Buyurun sizi dinleyelim. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu sonuçları?
Önceki tabloyu alır mısınız önce?
Alalım önceki tabloyu tekrar. Evet.
Özer Sencar'ı görebilecek miyiz?
Burada.
Özer Sencar da evinin en karanlık yerini bulup orada oturuyor ya.
Görünüyor. E, maalesef normal şartlarda değiliz.
Biraz aydınlatın Özer Bey ya. Biraz aydınlatın bulunduğunuz yeri.
Evet, bilgi olarak aydınlatmaya çalışacağım.
Bilgi olarak aydınlatsın Özer Bey. Özer Bey isterseniz ben şunu sormayı unuttum. Bir araştırmanın yöntemini, künyesini de söylerseniz.
Bu bizim her ay yaptığımız Türkiye'nin Nabzı adı altında abonelerimizle, müşterilerimizle paylaştığımız araştırma, paylaştığımız araştırmadan bir iki tabloyu sunacağız size. İlginç bir durum var. Birincisi AK Parti e, tarihindeki en düşük noktaya inmiş. on sekiz nokta bir, yirmi iki yıllık Cumhuriyet AK, AK Parti Adalet ve Kalkınma Partisi'nin şimdiye kadar aldığı en düşük oy.
Ben şöyle yorumladım Sayın Sencar.
Cumhuriyet,
E, sanki AK Parti ve C H P yer değiştirmiş gibi yirmi iki yılda. Neredeyse bu.
evet, aynen öyle olmuş. C H P yirmi üç buçuğa yükselmiş. Bu da Cumhuriyet Halk Partisi'nin aşağı yukarı en yüksek oylarından bir tanesi. Yalnız dikkatinizi çekerim. AK Parti her ne kadar bu ay on sekiz alsa da on yıllık ortalaması otuz beş.
Hmm.
Yani on yıllık ortalamasına göre neredeyse yedi puan, on yedi puan aşağıda.
Yarı yarıya.
Müthiş bir bu. Cumhuriyet Halk Partisi de on yıllık ortalaması yaklaşık yirmi bir, şu anda da yirmi üç buçuk, iki buçuk puan üstünde. Şimdi burada dikkat edilecek en önemli husus, AK Parti on beş puan, on yedi puan düştüğü halde Cumhuriyet Halk Partisi sadece on yıllık ortalamaya göre iki puanlık, üç puanlık bir artışı var. Normal şartlar altında bugünkü ekonomik durumu, ülkenin durumunu, genel durumunu dikkate aldığımızda AK Parti zaten düşmesi gereken yere düşmüş. Bu normal, böyle bir yönetimin sonucunda AK Parti'nin geleceği yer burasıydı. Bunu normal olarak kabul edebiliriz. Ama normal olmayan şey, AK Parti bu kadar çöktüğü halde Cumhuriyet Halk Partisi'nin hala kararsızlar dağıtılmadan önce yirmi üç buçuk olması. Yani on yıllık ortalamasının iki buçuk puan, üç puan üstünde olması. Bu birinci husus. İkinci husus, Demirel'in, merhum Demirel'in bir sözü vardı. E, tencerenin devirmeyeceği iktidar yoktur diye. Şimdiye kadar deviremedi. Öyle anlaşılıyor ki halkın bıçak halkın kemiğine dayanmış. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin yedi buçuk sekiz puan altına düşmesi A K P'nin müthiş bir olaydır. Buradan eğer e, şu andaki ekonomik şartlar, halkın geçim şartları bir iki sene daha, iki sene daha böyle devam ederse AK Parti'nin kendisini toplamasına imkan kalmaz. Hatta şöyle söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi ile yapacağı bir koalisyon bile AK Parti'yi kurtaramaz.
Artık C H P bile kurtaramaz diyorsunuz AK Parti'yi.
Yani
Öyle bir hale gelebilir ki.
evet, çok doğru söylediniz. Artık C H P bile kurtaramaz ama C H P AK Parti ile bu şartlar altında bir koalisyon yaparsa, birliktelik oluşturursa halk AK Parti ile C H P'yi birlikte sandığa gömer.
Peki Özer Bey, e, şunu soracağım. E, yani C H P'de e, ortalamada küçük bir artış var. AK Parti'de çok ciddi bir düşüş var. E, C H P'ye gitmemiş büyük bir kısmı, öyle anlaşılıyor. Nereye gitmiş? Biz de burada paylaşmadınız tabii ama mümkün mü? Yani bu AK Parti'nin oyları nereye dağılmış?
Hayır. Şimdi biraz sonra göreceksiniz diğer tabloları gönderdiğimde AK Parti'den Temmuz ayı itibariyle on dört Mayıs iki bin yirmi üçte AK Parti'nin aldığı otuz küsür, otuz beş küsür oyun sadece iki buçuk puanı C H P'ye gitmiş.
Hı hı.
Yani bu kadar yıpranmış bir iktidar partisinden ana muhalefet partisine giden oy sadece iki buçuk puan. iki onda altı puan.
Bu bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz? Ee, orada gösterdiğiniz e, herhalde onu anlatıyorsunuz. Vol üç arkadaşlar o mu?
Şimdi anlatmaya,
Evet.
Ben ondan önce bir soru sorabilir miyim?
anlatmaya çalıştığım şey şu.
Evet.
AK Parti'nin on dört Mayıs iki bin yirmi üçte aldığı oy otuz beş küsur. otuz beş virgül üç.
Hı hı.
Sen, e, Özer Bey,
Bunun on sekiz virgül sekizi halen AK Parti'de. Tekrar eski bir önceki tabloya gelin.
Bir öncekine gelelim.
Evet. Bunun sadece iki virgül yirmi altısı, iki virgül üçü Cumhuriyet Halk Partisi'ne gitmiş. Şimdi burada bir çok e, büyük bir terslik var. AK Parti otuz beş puandan on sekiz on dokuza düşüyor. Yani on beş on yedi puan civarında bir oy azalması var AK Parti'de. Buradan sadece iki buçuk puan, iki onda iki puan Cumhuriyet Halk Partisi'ne gidiyor. Peki oylar nereye gidiyor? AK Parti'nin oyları, dikkatinizi e, yönlendirmek istediğim yer kararsızlar.
Hı.
Yaklaşık on bir puanı kararsızım, cevap vermiyorum vesaireye gidiyor. Şimdi bunun şöyle önemi var.
Yani AK Parti'ye iki bin yirmi üç seçimlerinde on dört Mayıs'ta oy veren e, seçmenin e, ciddi bir bölümü boşluğa düşmüş e, durumda bekliyor.
Gri alan diyoruz oraya biz.
Evet.
Bunlar AK Parti'yi terk etmişler. Yani AK Parti ile aralarına mesafe koymuşlar ama bir partiye yönelmemişler. Şimdi burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, çok dikkatli ve özenli bir şekilde çalışması lazım. Yani nasıl oluyor da bir iktidar bu kadar kötü yönetip, bu kadar başarısız olup oylarını hala ana muhalefet partisine kaptırmıyor? Veya ana muhalefet partisi bu kadar yıpranmış bir iktidardan e, sadece iki onda iki puanlık bir oy alıyor. Bakın bir yetmiş üç diğer küçük partilere gitmiş.
Bir şey sorabilir miyim?
DEM Parti'ye ve İYİ Parti'ye gidenler işte yarım puan civarında.
Hı hı.
M H P bile bir puan civarında gitmiş. Yani Cumhuriyet Halk Partisi yıpranan iktidarın oylarını almak konusunda son derece e, başarısız veya beceriksiz olmuş.
Peki. İki soru olacak. E, müsaade ederseniz.
Kemal, önce Kemal'e verelim.
Kemal Bey e, buyurun.
Burada diğer partilerin aldıkları oyları göremiyoruz ama e, sonuçta şöyle bir manzara var. on dört Mayıs'ta C H P'nin oyu yüzde yirmi beş buçuk iken şimdi e, yüzde otuz dörde yaklaşık bir oyu var. Nereden geliyor bu oylar? Yani A K P'den gelen oy e, cüzi. O zaman e, hani tahminim